Buyurun.
Hadi bakalım son kez size zahmet güzelce buyurun.
Çok duygulanmışım tabii, çok böyle inanamıyorum yani işte. Köln, İstanbul, Van bileti. Yani insan biraz şey oluyor tabii. Karmaşık duygular içine giriyorsunuz yani.
Döndüğüm gün beni karşılayan bir kız kardeşim vardı. Onu en son bir 91'de görmüştüm.
Vallahi ben rüyamda görsem inanmazdım. Bir normal tavernada Ermenice okuduğum için bu memleketten kovuldum, tehdit edildim. Ağza alınmaz küfürler işittim. Aradan 21 sene sonra bu devlet korosunda, devletin bir korosunda Ermenice şarkı okudum.
Yervant Bostancı, Diyarbakırlı Ermeni bir ut sanatçısıydı. 1976 yılında bir Müslüman kıza aşık olunca önce İstanbul'a kaçtı. Ermenice şarkı söylediği için gelen tehditler üzerine de Amerika'ya gitmek zorunda kaldı. 2013 yılında tam 37 yıl aradan sonra doğup büyüdüğü topraklara devlet sanatçısı olarak kesin dönüş yaptı. Mesut Tek ise 12 Eylül darbesinin ardından Türkiye'den kaçmak zorunda kalmıştı. Siyasi faaliyetlerini Avrupa'da sürdürdü ve tam 35 yıl sonra artık şartlar siyaset yapmak için uygun diyerek geçen ay Diyarbakır'a geri döndü. Ve Günay Aslan, 90'lı yıllarda gazetecilik yaparken karşısına çıkan beyaz Toroslardan kurtulmak için Meriç Nehri üzerinden Türkiye'den gitmişti. O da 19 yıl sonra geçen yıl Türkiye'ye döndü. Türkiye'nin değiştiğinin canlı şahitleri onlar. Eski Türkiye'den kaçmışlardı, yeni Türkiye'ye ise dönüş yaptılar. Şehadet Çitil geri dönenleri buldu. Nereden gittiklerini ve neden döndüklerini sordu.
Diyarbakır Devlet Klasik Musiki Korosu'nun söylediği şarkı, Süryani bir genç kızla Müslüman bir gencin hazin aşk hikayesini anlatıyor. O aşkın hikayesini şarkıya eşlik eden Udi'den daha iyi kimse bilemez.
Valla Diyarbakır'da bir Kürt kızına aşık olmuştum. Bir Ermeninin bir Kürt kızına aşık olması olacak iş değildi. Büyük kavgalar oldu. En son iş yani Öldürmeye kadar gidebilirdi. Mecbur ailem her şeyini satıp savurdu. Babam ipekçiydi, puşucuydu, puşu dokuyordu. Bütün tezgahlarımızı, her şeyimizi dağıttık. İstanbul'a geldik. İstanbul'da aşağı yukarı zannedersem 90 mı 91 yılında olması gerek. Tam kesin tarihini hatırlamıyorum şimdi. Bir tavernada çalışıyordum Pangaltı'nda. Bir gece yine çok güzel bir geceden sonra birkaç tane Ermenice okudum ama programı baştan sona Ermenice okumuyordum zaten. Yine ya Ermenice, Türkçe okuyordum. Neyse program bittikten sonra udumu aldım elime. Rhythm box kutumu. Merdivenli bir yerdi. Alttan yukarı çıkıyorduk. Çıktım, biri şöyle dokundu bana. Ya dedi, nece okudunuz dedi siz? Ermenice dedim. Nerelisin dedi. Diyarbakırlıyım dedim. Takdir beklerken ağzına gelen en ağır küfürleri etmeye başladı. Ne ana, ne avrat, ne din, ne memleket. Bir şey bırakmadı yani açıkçası. Neyse. Tabii ki bir de tehdit etti. Bak dedi, yarın yine buraya geleceğim ulan dedi. Eğer dedi bir tane bir Ermenice parça söylediğin zaman okuduğunu bir göreyim dedi. Kafana sıkacağım dedi. Bak bunu iyi bil. Öyle ağır tehditler ki. Ya dedim, hiçbir şey demedim tabii ama eve gittim sabaha kadar uyku tutar mı? Ya suçum ne dedim. Ne yani şunu düşünüyorum da. Ya vergi ise vergimizi veriyoruz. Karakolun önünden 1000 kez geçmişiz. Bir kez karakolun içine girmemiş bir insanım. 20 ay, 20 ay askerliğimi yapmışım. 4 ay Sivas'ta Meltepe, 16 ay Bingöl'de. Yani bir vatandaşın gerektirdiği her şey yapılmış. Madem ben burada ikinci vatandaşım, madem benim memleketimdeyim, madem dilimden iki tane şarkı okuduğum zaman başıma bunca ağır şeyler geliyor. Ne işim var dedim ben burada ya. Ben daha ne vermem gerekir yani bu devlete, bu hükümete insan olarak, bir vatandaş olarak? Neyi vermem gerekir? 1992 Mayıs 15'te Amerika'ya gittim. Mayıs 92 Mayıs çok, evet çok zor günlerdi. Gittim, New York'a gittim. 6 ay orada kaldım. Dayanamadım, memleket özlemi. Her gün ağlayıp sızlıyordum çocuklar gibi. Bir de gitmeden önce 1992'nin 23 Nisan'da babamızı gömdük. 6 ay çalıştım burada. Arkadaşımın eşi kanserdi Los Angeles'ta.
Kirvesiydim çocuklarının da. O beni davet etti. İlla gel dedi. Gel buraya. Ya Los Angeles'ta dedim gelip de ne yapacağım, ne edeceğim? İşte New York'ta denedik. Bir türlü olmadı. Hayır dedi. Gelmen lazım. Neyse Los Angeles'a gittim. 93'ün bu kez Mayıs 15'inde. 8 yıl inanılmaz güzel iş yaptık orada. Yani artık Amerika'nın her yerindeki Ermeniler, Süryaniler, Kürtler, Türkler biliyordu artık. Televizyon reklamlarımız da oluyordu. Orada çalıştığımı bilirdi. Öyle yerlerden insanlar gelirlerdi ki şaşırıyorduk. Yani çoğu Türkiye'li tabii. Yahudisinden, Rum'undan tut. İnanılmaz güzel bir ortam sağladım orada ben. Hani biliyorsunuz Ermeni diasporasının en kuvvetli olduğu yer Kaliforniya, Los Angeles. Aşağı yukarı 1 milyona yakın Ermeni yaşıyor orada. İlk etapta git orada Türkçe şarkı söyle, orada da kolay değildi yani. Ama orada başladım. Türkçe, Kürtçe, Ermenice, işte birkaç tane Farsça, Arapça repertuarımı almıştım. Her kesimi içeriyordu. Çok inanılmaz güzel yıllarım geçti ben. 28 yıl Diyarbakır'a hiç gelmedim. 28 yıl sonra 2004 yılında olması gerekti. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin festival çalışmaları, programları vardı. Onlardan birinde o dönemin belediye başkanı Osman Baydemir beni davet etti. Geldik buraya. İnanılmaz güzel bir konser. Hatta Hasirli Mahallesi'nde konserim verildi. Yani Gavur Mahallesi'nde Mıgırdiç Margosyan'ın dediği, anlatıldığı Yuhan Çepek'te bir konserim oldu. Çok inanılmaz duygulanmıştım. Çok ağlamıştım. Sahnede ağladım. Sahne inişi böyle çocuklar gibi hüngür hüngür ağlıyordum. O ilgi, o sevgi, o tezahürat böyle beni böyle aldı, götürdü. Yani ben hatta Diyarbakır'a gelmemek için çok direndim. Ömer Çelik bakanımızın o güzel Twitter'ı beni böyle bir anda uyandırdı.
Ne yazmıştı?
Bir şok oldu.
Hatırlıyor musunuz?
Vallahi tam değil ama şöyle Anadolu'muzun sesi, bu topraklar hepimizin, bu topraklar sizin. Gelirseniz işte memleketimiz şenlenir. Daha öyle çok güzel şeyler yazmıştı sağ olsun. Çok sevindim, çok onur duydum, gurur duydum daha doğrusu. Ki Ömer Çelik'le de sağ olsun kardeşimle oturdum böyle abi kardeş gibi sohbet ettik. Öyle duygulu anlar yaşadık. Çok bana karşı inanılmaz bir sevgi gösterdi. Her görüşmemizde, her konuşmamızda onunla da mesela röportajlar oldu birlikte. Böyle bir başka yakınlık gördüm sağ olsun ondan.
Karar verdim. 2013'ün başlarındaydı. Ben dedim artık çekip Diyarbakır'a gitmem lazım. Yani bu ilgi de beni gerçekten gözlerimi yaşartmıştı. Çok hoşuma gitmişti. Geldim. İlk kez Devlet Klasik Türk Müziği Korolarında Ermenice okundu. Vallahi ben rüyamda görsem inanmazdım. Ve bu bana nasip oldu. Bir Ermeni sanatçı bir Ermenice parça devlet korolarında bunu okuyor. Yani bu inanılmaz güzel bir duyguydu. Düşün, Ermenice okuduğum için, bir normal tavernada Ermenice okuduğum için bu memleketten kovuldum, tehdit edildim. Ağza alınmaz küfürler işittim. Aradan 21 sene sonra bu devlet korosunda, devletin bir korosunda Ermenice şarkı okudum. Kürtçe okudum.
O artık bir devlet sanatçısı. Udundan çıkan sesler her şeyden çok bu ülkeyi anlatıyor. 1980 darbesinin ardından dağları aşıp Türkiye'den kaçtığında sadece 26 yaşındaydı. 35 yıl doğduğu topraklardan uzakta siyaset yaptı.
Kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü ben gidip de dönenlerdenim ama gidip de dönmeyenler var. Ne yazık ki bu coğrafya, Türkiye coğrafyası böylesi acıların biriktiği bir coğrafya. Yani şöyle söyleyebilirim. Benimle birlikte bir hayli insanın, işte on binlerce insanın Türkiye'yi terk ettiği dönemde bu ülkenin başbakanı Demirel hapisteydi. Ana muhalefet partisi lideri.
Ülkecek.
Evet, yani onlar da gözaltına alınmışlardı. Yani Kenan Evren öncülüğünde ya da liderliğinde askeri darbe bir deyim yerindeyse bir silindir gibi kendisinden olmayan herkesin üzerinden geçti. Bu arada biz de ben de ülkemi terk etmek zorunda kaldım. Şimdi öncelikle Diyarbakır'ı terk ettim ve bir müddet Bitlis'te bir köyde kaldım. Daha sonra işte sınıra gittim. Sınırı bir arkadaşımla, benimle aynı durumda olan bir arkadaşımla geçtik. Ama yani bu gidişimizin böyle bu kadar uzun süreceği hiç aklımıza gelmezdi. Yani bir müddet sonra herhalde işte ortam durulur, operasyonlar durur. Biz de tekrar geri döneriz. Okulu bırakmışız, okulumuza devam ederiz ya da kaldığımız yerden mücadelemize devam ederiz. Annemizi görürüz, babamızı görürüz. Öyle düşünüyordum ama ne yazık ki öyle olmadı.
Çok uzun yıllar sürdü dönmem. Bu süreçte ne yazık ki babamı kaybettim, ablamı kaybettim. Döndüğüm gün beni karşılayan bir kız kardeşim vardı.
Burada mı?
Benim, evet, benden küçük. O onu en son bir 91'de görmüştüm. Aşağı 24 sene, 24 sene gördüm, evet.
Kaç sene aradan sonra gördünüz? 24.
Ondan sonra tabii arkadaşlarımı gördüm. Yıllarca görmediğim arkadaşlarımı gördüm. Doğrusunu söylemek gerekirse 2000 bu çatışmalı dönemlerde böylesine bu kadar erken döneceğimizi ya da bu şartlarda döneceğimizi düşünemiyorduk kuşkusuz. Ama 2000 yılından sonra işte Abdullah Öcalan'ın yakalanması, daha sonra PKK'nın işte politika değiştirmesi, ateşkesler, demin de izah etmeye çalıştığım gibi Türkiye'deki dinamiklerin de değişim sürecinin AK Parti biçiminde dönmesi kuşkusuz farklı bir Türkiye'yi ortaya çıkarttı. Bu farklı Türkiye'de işte değişim sürecine katkıda bulunmak için, bu farklı Türkiye'de politika yapmak için döndüm.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Çıktığınız Türkiye ile döndüğünüz Türkiye arasında bir özet geçerseniz farkları, farklılıkları.
Kuşkusuz büyük değişiklikler olmuş.
Hı hı.
Yani işte mesela ben hatırlıyorum biz 1977 yılında Rojavalat diye Kürtçe Türkçe 15 günlük bir dergi çıkarttık.
Hı hı.
Biz o dergiyi satarken böyle sanki eroin satıyormuşuz gibi gizliden işte poşetlere satarak ya da işte satardık.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlıyorum işte burada bizim sürekli müşterilerimiz vardı.
Hı.
Bir dükkancıydı ya da işte radyocuydu ya da tamirciydi. Hiç sormazdık. Biz giderdik poşeti bırakırdık. O da parasını verirdi.
Hı hı.
Böylesine sanki çok gizli, çok böyle esrarlı bir şey satıyormuşuz bir havasındaydı.
Hı hı.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi işte Kürdistan'dan bahsediliyor, Kürdistani partiler kuruluyor. Siz Kürt sorunuyla ilgili her şeyi tartışabiliyorsunuz. Bağımsızlık, Kürdistan'ın bağımsızlığını bile tartışabiliyorsunuz. Bunlar kuşkusuz çok önemli değişiklikler, çok önemli gelişmeler.
Hı hı.
Şimdi bunları inkar etmek, bunları görmezden gelmek olmaz ki. Bu değişiklikler asıl bizi bu kararı almaya neden olan da bu değişikliklerdir.
Hı hı.
Meşhur 90'ların Türkiye'sinde gazetecilik yapıyordu. Kürt medyasındaki ilk gazeteyi o çıkardı. İşten çıkarmalar, tehditler, mahkemeler derken bir gece
Van'da dünyaya geldim. Van'da Cumhuriyet Gazetesi'nde yerel muhabir olarak başladım. 84'e kadar Cumhuriyet'te çalıştım. Sonra Hürriyet ve Ulusal Basın Ajansı'nda çalıştım o dönem. 86'dan sonra Türkiye'de daha sonra sürece damgasını vuracak bir haftalık derginin hazırlık çalışmalarına katıldım. 2000'e Doğru dergisinin 1990 yılında, 20 Eylül 1990'da bugün Türkiye'de özgür basın geleneği olarak adlandırılan Kürt medyasının ilk temel gazetesini çıkardık. Ben gazetenin yayın yönetmeni oldum. Yeni Ülke adında. Herkes vardı bizde. <clears throat> Şerafettin Alçı vardı, Ahmet Arif vardı, Musa Enter vardı, Yaşar Kaya vardı, Serhat Bucak vardı, <clears throat> Mehdi Zana vardı, Leyla Zana vardı ki Leyla Zana o dönemler bizim Diyarbakır temsilcimizdi. Biz gazeteyi çıkardıktan hemen sonra ikinci sayımızda Diyarbakır büromuz bombalandı. Arkadaşlarımız öldürülmeye başlandı. İşte 90'larda yaşayanlar bilir, Kürt basını çok ağır bir bedel ödedi. Yani 90-93'e gelinceye kadar 35'e yakın arkadaş katledilmişti. Gazeteci, gazete dağıtımcısı. Mesela ben bir haberimden ötürü Hürriyet Gazetesi'nde hedef gösterildim. Asılsız bir yere Emin Çolaşan denen adam bir yazı yazdı. Dedi ki bu Apo'nun akrabasıdır, işte bu ajandır, haindir, şudur budur. Canımı zor kurtardım. İki sefer ölümden döndüm. Mesela beni bugün Türkiye'nin çok popüler yazarlarından biri olan dönemin Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni haberlerimden ötürü Cumhuriyet'ten attı. Biliyor musunuz? Şimdi Hürriyet'ten atıldım. Tamam mı? 2000'e Doğru dergisi ki o dönem Kürtlerle ilgili Türkiye kamuoyunda çok önemli, çok anlamlı, çok güzel işler yaptı. Fakat belli bir aşamaya geldikten sonra orada da çalışabilme imkanları ortadan kalktı. Yani bu ülkede bana gazetecilik yaptırmayacak, ya öldürecek ya cezaevine atacak. Zaten başka bir türlü davranmıyor bu devlet. Çıktım. Birinci teşebbüsümde zaten başarısız olmuşum. <clears throat> Kaçmaya çalışırken ben Kos Adası'na <laughs> kaçamamış, yakalanmıştım. Epey bir yattım onunla ilgili. İkinci çıkışımda bir şeyim olmasın istedim. Yani tekrar bir yakalanma süreci olmasın, bir garanti olsun. <laughs> Bir şebekeyle anlaştım. Şebekeye yani kıt kanat imkanlarla neyimiz var neyimiz yok da verdik yani doğrusunu istersen o dönemin 4000 mark falan bir para vermiştim.
Tabii şebeke beni götürdü. Şeyden geçeceğiz biz. Meriç'ten geçeceğiz. Edirne'nin bir köyünden, Keşan'a bağlı bir köyden. Meriç Nehri'nden karşıya geçeceğiz. Normalde anlaşmamız şuydu. Beni karşıya geçirip oradan Atina'ya gidecek bir trene bindirecekler. Ben Yunanistan'dan Almanya'ya geçeceğim. Şebeke beni gece yarısı şeyde bıraktı. <laughs> Meriç'in kıyısında bıraktı. Şişme bir botla <laughs> karşıya geçirdiler. Beni bıraktılar. Hiçbir şey yok yanımda. Nereye gideceğim belli değil. Sadece Af örgütünün o dönem benimle ilgili başlattığı bir kampanyayla ilgili dosya var üzerimde. Yolu şaşırdım, bataklığa düştüm. <laughs> Buraya kadar battım batağa. Nasıl çıktım o bataklıktan bilmiyorum ama yani. Işığa doğru git dediler. Dimetoka diye bir yer var. Orayı gösterdiler bana. Fakat karanlıkta ışığın mesafesini ölçemiyorsun. Benim öyle bir tecrübem falan da yok. Yani bu ışık 3 kilometre, 5 kilometre, 1 saatte, 3 saatte giderim. Bana gidersen birkaç saatte gidersin dediler. Sabaha kadar yürüdüm, ışığa varamadım. Garip bir durumdu tabii. Sonra bir evin kapısını çaldım. Oraya vardım sabah. Bir evin kapısını çaldım. Bir kadın çıktı. Üstüme başıma baktı. Perişan. Bir sandalye getirdi, oturttu beni. Kadınlar alışıklar. O dönemde Türkiye'den kaçanlar çok oluyordu. Onlar böyle sınır köylerinde yaşayan insanlar, Yunanlar. Telefon açtılar, polis geldi, beni aldı. Öyle sürgün de bir savaşmış. Onu da orada öğrendim. 20 yıl kaldık. Böyle kaçtık işte. Çok kısa bir sürede ben Şubat'ta varmıştım Almanya'ya. 95'in başında. Nisan'da biz Avrupa'da Kürtlerin ilk günlük gazetesini çıkardık. Mesela ondan sonra Med TV başladı. Kürtlerin tarihindeki ilk televizyon. Yani şimdi burada sana bir dergi çıkarma fırsatı vermiyor, bir gazete çıkarma fırsatı vermiyor, bir radyo kurma fırsatı vermiyor. Ben şimdi 35 yaşında kaçtım, 55 yaşına geri geldim. Cezaevini yaşadık, işkenceyi yaşadık. Yani ölüm tehditlerini yaşadık. Yaşamadığımız bir şey kalmadı. 20 yıl hasret yaşadık. Yani 20 yıl özlem çektin. Her tarafa gidiyorsun. Kendi ülkene gidemiyorsun. Havalana gittiğin zaman dünyanın her ülkesine uçabiliyorsun ama Türkiye'ye uçamıyorsun. Bileti aldığım zaman aslında ben ilk şok yaşamıştım. İlk defa bir Türkiye'ye dönüş bileti aldım. Her tarafa bilet alıyorum ama şey yapamıyorum. Türkiye'ye bilet alamıyorum. O zaman bir dönüş bileti diye yazı da yazdım ben. Çok duygulanmışım tabii. Çok böyle inanamıyorum yani işte. Köln, İstanbul, Van bileti. Yani insan biraz şey oluyor tabii. Karmaşık duygular içine giriyorsunuz. Yani orada da arkadaşlarınızı kaybetmişsiniz. Burada bıraktığınız insanların birçoğu kalmamış artık. Bedeller ödedik yani ödedik. Ama dedik ki yani ödediğimiz bedellerin sonucu bir aşamaya geldi. O zaman bunu değerlendirelim. Boşa gitmesin. Gelmişiz bir yere. Bunu sonuca götürelim. Onun için geldim ve başladığımdan beri dediğim gibi bugün de dahil bu sürecin başarıya ulaşması için karınca kadarınca elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Umarız ve dileriz <laughs> sonuçta alırız çünkü aksi çok kötü olacak. Yani eğer biz bu görüşme süreçlerinden bir sonuç almaz, iç barışı sağlamaz isek benim korkum odur ki 100 yıl öncesi olduğu gibi bu ülkenin insanları, bu coğrafyanın halkları ağır bedeller ödeyecek. Uluslararası projeler yine egemen olacak. Biz bu uluslararası projenin kurbanları olarak gelecek nesillerimizi de feda etmiş olacağız.